Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Temmuz Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi yabancı yatırımcı işlemleri ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Borsa İstanbul tarafından açıklanan uluslararası yatırımcıların Borsa İstanbul'da yapmış olduğu işlem verilerine göre 2024 yılının Haziran ayında yabancı yatırımcıların net en fazla alış yaptığı hisseler birinci sırada Astor Enerji olmuş arkadaşlar. Astor Enerji'de yabancılar 2.9 milyar TL'lik net alım yaptılar. İkinci sıradaki hisse Petkim, net alım 879 milyon TL. Konsormatik 3. sırada 722 milyon TL'lik net alım yapıldı Konsormatik'te. Tabgı'da 594 milyon TL'lik net alım. Mavi Giyim 540 milyon TL'lik net alım. Migros'ta 458 milyon TL, Link Bilgisayar 369 milyon TL'lik net alım yapıldı. Burada alım yapılan hisselere göre Link Bilgisayar BIST 100'e göre de Haziran ayında en fazla getiriye sahip hisse senedi olmuş arkadaşlar. Yabancılar 369 milyon TL'lik net alım yaptılar. Link Bilgisayar'da Haziran ayında BIST 100'e göre %52.1 daha fazla getiri sağlamış. Vestel 344 milyon TL'lik net alım. Türkiye Sigorta 341 milyon TL'lik net alım. Ülker Bisküvi 327 milyon TL'lik net alım. MLP Sağlık'ta 298 milyon. Rönesans Gayrimenkul 279 milyon. Agrotek'te 236 milyon. Ereğli Demirçelik 230 milyon. Koç Metalurji'de de 202 milyon TL'lik net alım yaptılar. Burada Haziran ayında BIST 100'e göre göreceli getirisi en fazla olan Link Bilgisayar var. %52.1 getirisi olmuş. İkinci sırada Mavi Giyim var. %30 BIST 100'e göre daha fazla getirisi olmuş. Ülker Bisküvi'nin %21, MLP Sağlığın %26. Burada Astor'da yabancılar alımına rağmen Astor'da %5.8'lik BIST 100'e göre daha düşük bir performans göstermiş arkadaşlar Astor Enerji. Yine düşenlerde Konsormatik var. Yani yabancı alımında Konsormatik 3. sırada ama Konsormatik'te de %20.7 BIST 100'e göre daha az bir getirisi olmuş. Petkim'de BIST 100'e göre %4 bir yükseliş var. Migros'ta %8.9'luk bir yükseliş var. Mesela burada en fazla düşen Agrot var. Agrot BIST 100'e göre %23.7 daha düşük bir getiriye sahip olmuş. Koç Metalurji'de de %16.2 BIST 100'e göre daha düşük bir getirisi olmuş. Şimdi BIST'te 2024 yılının Ocak-Haziran döneminde, yani 6 aylık döneme baktığımızda Yabancı yatırımcılar nette satış pozisyonunda arkadaşlar. 1.8 milyar dolar net satış yapmışlar yabancılar. Yabancı yatırımcılar Haziran ayında da BIST'te 20,5 milyar dolarlık alım, 21.58 milyar dolarlık da satış yaptılar. Yani böylece ay sonu itibariyle yabancı yatırımcılar borsada 1 milyar dolarlık net satış yapmışlar. Şimdi yabancıların nette en fazla sattığı hisselerde sırasıyla Tüpraş var. Tüpraş'ta 5.9 milyar TL'lik net satış yapmışlar. Tüpraş birinci sırada satışlarda. Turkcell 5 milyarlık net satış. Akbank 4,5 milyar, Koç Holding 4.2 milyar, BİM Mağazalar 3.8 milyar, İş Bankası 2.7 milyar, Sabancı Holding. Yani burada holdingler ve bankalarda yavaş yavaş satış yapmaya başlamışlar. Mesela BİM inanılmaz şekilde yükseldi ve yabancılar 3.8 milyar TL'lik net satış yapmışlar. Yani gördüğümüz kadarıyla yabancılar primli, böyle iyi yükselmiş hisselerden yavaş yavaş kar almaya başlamışlar. İş Bankası'nda 2.7 milyar, Sabancı Holding'de 2.5 milyar, Türk Hava Yolları 2.5 milyar, Garanti Bankası 1.3 milyar, Ford Otosan 1.2 milyar, Anadolu Efes 1 milyar, Yapı Kredi Bankası 876 milyon, Türk Telekom 753 milyon, Tofaş Oto 719 milyon ve Alarko Holding'de de 630 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Şimdi yabancıların satışına rağmen burada BIST 100'e göre Haziran ayında daha fazla getiriye sahip hisselerde Anadolu Efes birinci sırada %21.3 BIST 100'e göre daha fazla getirisi olmuş. BİM'in de %10.9 daha fazla getirisi olmuş. Yani yabancı çıkışı var ama hisse yükselmiş. En fazla düşenlerde BIST 100'e göre Alarko Holding %12.6 daha az getirisi olmuş. Tüpraş %8.5 daha az getirisi olmuş. Akbank'ta %5.8 BIST 100'e göre daha az getirisi olmuş. Koç Holding'de de %7 daha az getirisi olmuş. Bu liste Haziran ayı arkadaşlar. Bir de ilk 6 aya bakalım. Yani 2024 yılının ilk 6 ayında en çok uluslararası yatırımcı girişinin yaşandığı hisselerde sırasıyla Akfen Yenilenebilir Enerji oldu. 2.4 milyar TL'lik Akfen Yenilenebilir Enerji'de 2024'ün ilk 6 ayında yabancı girişi oldu. Bunu zaten kanalda sizlerle paylaşmıştım. Yabancının aylardır topladığı hisse diye. Bununla alakalı hatta iki kez sizde bir video çekmiştim. Türkiye Sigorta 2.3 milyar TL'lik bir giriş olmuş. TAV Havalimanlarında da 1.8 milyar TL arkadaşlar. Ocak-Haziran döneminde söz konusu hisseler BIST 100'e göre sırasıyla mesela burada Akfen Yenilenebilir Enerji BIST 100'e göre %32,5 daha fazla getirisi olmuş. Türkiye Sigorta'nın BIST 100'e göre %35.3 daha fazla getirisi olmuş. TAV Havalimanları'nın da %69.4 daha iyi bir performans göstermiş BIST 100'e göre arkadaşlar.
Diğer taraftan aynı dönemde en çok yabancıların çıkış yaptığı hisselerde, yani 6 aylık dönemde en fazla çıkış yaptığı hisselerde birinci sırada Türk Hava Yolları var. 20 milyar TL'lik bir çıkış var. Tüpraş'ta 14.4 milyar TL, Turkcell'de de 8.4 milyar TL'lik bir çıkış var. Yani söz konusu hisselerde de Türk Hava Yolları BIST 100'e göre %5.2 daha kötü bir performans göstermiş. Aynı şekilde Tüpraş %13.7 BIST 100'e göre daha kötü bir performans göstermiş. Turkcell'de yabancı çıkışına rağmen ilk 6 aylık dönemde BIST 100'e göre %25.8 daha iyi performans göstermiş arkadaşlar. Evet, yabancı yatırımcı işlemleri böyleydi. Hem 6 aylık hem de Haziran ayı, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.